Hepinize sevgiler arkadaşlar. on iki on sekiz Ekim tarihleri arasında Başak ve yükselen Başak burçlarını neler bekliyor? Biraz da onlardan bahsedelim. Ee, arkadaşlar haftaya damgasını vuran iki tane etkileşim var. Bunların ilki Merkür, e, Akrep Burcu'nda yer alan Merkür'ün retrosuna başlıyor olması. on dört Ekim tarihinde başlayacak arkadaşlar Merkür retroya. dört Kasım tarihine kadar da retro pozisyonda kalacak. Diğer etkileşim ise on altı Ekim tarihinde Terazi Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay olacak arkadaşlar. E, dolayısıyla bu iki etki sizin için ne anlam ifade ediyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi, şimdi Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki retrosundan söz etmemiz gerekirse, e, normal şartlarda Merkür'ün Akrep Burcu'nda olmasıyla ilgili neler söylemiştik? E, Merkür bizim fikirlerimizi, e, zihnimizde yer alan düşünceleri ifade etme şeklimizi gösteren gezegen. E, Merkür Akrep Burcu'nda olduğu zamanlarda e, biraz daha böyle hani fikirler, düşünceler, e, akrebik etkilerle ortaya çıkabilir. Akrep Burcu nasıl bir burç? E, üzerinde çalıştığı konularda daha gizli e, ilerlemek isteyen, biraz daha detaylı stratejiler kurgulayan, biraz daha çıkarları doğrultusunda karşıdaki karşısındakileri manipüle etme yeteneğine sahip, daha içsel, daha duygusal, hayal gücü ve yaratıcılığı oldukça güçlü, e, ön sezileri oldukça güçlü bir burç. E, Akrep Burcu. Dolayısıyla Merkür Akrep Burcu'ndayken hepimiz biraz böyle akrep gibi e, hareket etme e, ihtiyacında olabiliriz. Neler söylemiştik? Stratejiler kurmak anlamına gelir arkadaşlar Merkür Akrep Burcu. Hani satranç oynuyormuşçasına sekiz on hamle sonrasını düşünerek bir takım şeylere kalkışmak yönünde bize fayda sağlıyordu. E şimdi Merkür retro pozisyondayken bunları hayata geçirebilmemiz çok da kolay olmayacak arkadaşlar. Burada özellikle vurgulamak istediğimiz konu, bir gezegen retroya girdiği zaman dışarı yansıtmış olduğumuz enerjisi aslında içimize döner. Fikir ve düşüncelerimizi, iletişimlerimizi simgeleyen gezegenin retroya girmesi ise iletişimlerin, o düşüncelerin biraz daha içe dönmesi yönünde etki edecektir. Burada dışarıdan bakan birisinin gözüyle kendimizi değerlendirmek. Ya bu işte, bu projede sürekli olarak benim e, niye başıma bunlar geliyor? Niye bunu başaramıyorum? Burada çıkan sorunlar niye hep beni buluyor yönündeki o etkileri aslında biraz daha detaylı irdeleyeceğimiz, bunların çözüm yollarını bulabileceğimiz zamandır Merkür Retrosu'nun Akrep'te olması. Dolayısıyla aslında çok da kötü değildir. Yani hani bir şeyin yolunda gidebilmesi, bir şeyin bize fayda sağlayabilmesi için yanlış bir şeyler varsa, düzeltilmesi gereken konular varsa aslında bunların ne olduğunu bize gösterir retro. Ve biz bununla ilgili olarak bu meseleleri çözdüğümüz zaman daha sağlam ilerleyebilecek fırsatları elde edebiliyor durumda oluruz. Şimdi Akrep Burcu sizin adınıza yakın çevreniz, eğitimler, Üzerinde çalıştığınız, kendinize ait bir takım projeleriniz varsa dijital teknoloji içinde barındıran şekilde de olabilir. Yetenekli olduğunuz konular, yetenekli olduğunuz alanlar, bunlarla ilgili olan e, konuları aslında ifade ediyor. Merkür'ün bu alanda retro yapacak olması, özellikle mesela eğitimsel bir takım gündemleriniz varsa buralarda bir takım takılmalar, bir takım eksiklikler, bir takım kendini baştan sarma durumları yaşamanıza yol açabilir. Yakın çevrenizle iletişimlerinizde karşınızdakileri anlayamamak, kendinizi net ifade edememekle ilgili bir takım meseleler, sorunlar gündeme gelebilir. Satış, pazarlama içinde seyahatleri barındıran bir takım gündemleriniz varsa buralarda sorunlar çıkabilir. Yani teknik olarak belki elektronik bozulması olabilir veya hani seyahatse bu, işte biletin kaybolması, bavulun kaybolması, rezervasyonla ilgili problemler, hepsi bunların gündeme gelebilir arkadaşlar Merkür Retrosu sebebiyle. Biz Merkür Retrosu olduğu zamanlarda yeni bir takım işlere başlamak, yeni imzalar atmak, kontratları e, hayata geçirmek konusunda e, tavsiyede bulunmayız. Retronun sonrasında bunu yapmanız daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Çünkü e, Merkür Retrosu'nda atılan imzalarda, sunulan şart ve koşullarda retro sonrasında değişiklik olabiliyor. E, tam olarak aslında hayalinizdeki şeyi e, elde edemeyebiliyorsunuz. Değişen şart ve koşullar daha farklı e, bir takım sonuçları, sizi mutsuz edebilecek bir takım gelişmeleri beraberinde getirebilir arkadaşlar. Diğer taraftan klasik Merkür Retrosu hikayeleri nedir onlar? İşte elektronik eşyaların bozulması, evdeki çamaşır makinesinin bozulması, ne bileyim bilgisayarın çökmesi, yanlış adama yanlış mesajı atmak, eski sevgililerin peyda olması, onların çıkması gelmesi, hayda gene nereden çıktı bu diyebileceğiniz bir takım gündemler e, gene bu süre zarfı içerisinde karşınıza gelebilir. Bununla ilgili bir tüyo vereyim. Ee, geçen sene arkadaşlar iki bin on dokuz yılında bir yirmi Kasım tarihleri arasında Merkür yine Akrep Burcu'nda ve retro pozisyondaydı. Dolayısıyla o zamanı belki gözünüzün önüne getirirseniz orada hani aklınızda kalan size böyle büyük sıkıntı ve sorun çıkartmış bir takım meseleler vardı ise eğer, buna benzer şekilde tekrar e, gündemlerin ortaya çıkması söz konusu olabilir. Diğerinden bahsedelim. Neydi? Terazi Burcu'nda yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. on altı Ekim tarihinde. Aslında çok güzel bir yeni ay. Çünkü e, Spica yıldızıyla kavuşum halinde Terazi Burcu'nda. Spica yıldızı aslında oldukça verimli bir yıldız. Ün, şan, şöhret de getirebilir arkadaşlar. E, ancak bu e, yeni ay zamanında şöyle bir sorun var ki e, Mars ve Plüton astrolojinin iki kötücül gezegeni e, yeni aya sert etkileşim e, gösteriyorlar. E, dolayısıyla hani yeni ay zamanında Terazi Burcu'nda e, hayata e, geçireceğiniz o yeni fırsat ya da yeni şans neyse e, bunu hayata geçirmek konusunda bazı ekstra mücadeleler vermek, bazı zorlukları aşmaya çalışmak yönünde e, efor sarf etmenizi gerektirecek bir takım konularda gündeme gelebilir.
Terazi burcu sizin finansal kazanç alanınız aslında çok güzel bir yerde oluyor arkadaşlar bu yeni ay. Yani parasal kazanımlarınızı artırabileceğiniz yeni şans ve fırsatlar, alternatif kazanç yollarıyla ilgili bir takım gündemlerin söz konusu olması bu fırsatları elde edebilmekle ilgili çok güzel bir döneme giriş yapıyor durumdasınız. Ancak Mars ve Plüton'un stresli etkileşimleri, bu parayı elde edebileceğiniz bu fırsatı değerlendirseniz bile başka bir takım borçlar, göz önünde olmayan bir takım paraların gündeme gelmesi, borçların gündeme gelmesi ve bu paranın geldiği gibi gitmesi yönünde etkileri de beraberinde getirebilir. Buradaki kazancı daha verimli hale getirebilmek için daha fazla mücadele edip işte belki ayağınızı yorgana göre uzatmak mı diyelim? Hani masraflardan kısmanız gerekebilir. Biraz daha hani o verimli haldeki o parayı değerlendirebilmekle ilgili belki otorite olarak gördüğünüz kişilerin işte hani ne bileyim şöyle söyleyeyim, parayı alıyorsun gerçekten belki iş yerinde zam yapacaklar, örnek olsun diye söylüyorum. Bu zammı alıyorsunuz, babanız diyor ki evden bu parayı bana vereceksin çünkü şöyle şöyle bir borcumuz var. Yani o para geldiği gibi gidiyor oraya. Ee, işte Mars'ın karşıtlığı sizin belki e, ödemeyi unuttuğunuz bir masrafın üzerine faizler binmiş haliyle böyle çat diye e, kağıt geliyor eve. Tam o paraya sevineceğim derken zaten o masrafa gidiyor o para gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla hani parasal anlamda dikkatli de olmanız gereken bir süreç içerisindesiniz. Ama gerçekten Terazi burcundaki yeni ay inşallah bu verimliliğiyle size gelsin ve gerçekten buradaki o e, parasal kazanımı size e, verimli haliyle sunsun diyebilirim. Diğer taraftan Terazi burcu tabii ki aşk, ikili ilişkiler, ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen bir burç. Bu yeni ay zamanında e, belki hani varsa gündeminizde belki hayatınıza girebilecek yeni bir aşk fırsatı e, veya hani evlilik yolunda atılabilecek adımlar, belki finansal anlamda yeni ortaklık fırsatları da gündeme gelebilir. Finansal kazançlarınız bu sayede artacak olabilir. E, fakat bu işte ortaklığı ya da o evliliği gerçekleştirebilmek için de bazı zorlanmaların e, üstesinden gelmek durumunda kalabilirsiniz diyelim. Ee, diğer taraftan hafta içerisinde on iki Ekim Pazartesi günü bir etki daha var. Bundan da biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, Jüpiter'le Neptün arasındaki pozitif etkileşim kesinleşiyor. Aslında bu sene üçüncü kez gerçekleşiyor bu. Bundan önceki iki tanesi, bir tanesi yirmi Şubat tarihindeydi, diğeri de otuz Haziran tarihindeydi. Bu seneki son e, etkileşim de e, şimdi hemen on iki Ekim tarihinde kesinleşiyor durumda olacak. Aslında Jüpiter'le Neptün arasındaki pozitif etkileşim çok güzel bir etkileşimdir. Yani Jüpiter zaten e, bereketli bir gezegen, e, finansı temsil eden bir gezegen, e, büyümeyi ve genişlemeyi ifade eden bir gezegen e, ve sizin e, adınıza aslında aşk alanında, Oğlak Burcu'nda, sizin aşk alanınızda yer alıyor. Yani aşk konusundaki kısmetleri artıran, belki hani varsa ihtiyacınız, e, işte evlilik yolunda atılabilecek adımları destekleyen bir yönde size fayda sağlıyor. Neptün ise Balık Burcu'nda sizin evlilikler ve ticari anlamda ortaklıklar alanınızda aslında. Gerçekten aşkla gelen evlilik anlamında e, size e, oldukça büyük bir fayda sağlayabilecekmiş gibi duruyor.
Benim burada vurgulayacağım konu ise şu. Daha önceki iki tane iki, iki etkileşim, yani yirmi Şubat ve otuz Haziran'daki etkileşim bu virüs ve pandeminin e, yayılma hızını oldukça arttıran dönemlere denk geldi. Yani bu etki aslında o virüsün yayılma hızını biraz daha çoğalttı ve e, biraz daha zararlı hale getirdi gibi e, düşünüyorum, öyle değerlendiriyorum. Neticede Jüpiter e, temas ettiği gezegeninin temsil etmiş olduğu konuyu büyüten ve genişleten bir etkiye de sahip. Hani her ne kadar iyicil diye konuşsak da bir büyüteç etkisi var Jüpiter'in. E, Neptün de virütik konularla alakalı olan bir temsiliyete sahip. Dolayısıyla hani Jüpiter'le Neptün arasındaki pozitif etkileşim o virütik etkinin çok daha fazla artması yönünde bir şeyi de ortaya çıkartabilir. Bence sağlık konularında bu hafta ekstra ekstra özen göstermemiz gerekiyor. Özellikle bu virütik etkilere. Diğer taraftan hafta içinde Güneş'in Mars'la, Plüton'la ve Satürn'le stresli etkileşimleri var. Güneş fiziki anlamda sağlığımızı ifade eden gezegenlerden bir tanesi. Astrolojinin üç kötücül gezegeniyle stresli etkileşimler yapacak olması sağlık anlamında gerçekten oldukça dikkat etmemiz gereken bir dönem içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Hali hazırda Jüpiter-Neptün pozitif etkileşimi de varken bence bu virütik konulara, hijyenik konulara, o maske takma konusuna ekstra özen göstermeniz, belki ek takviye bir takım vitaminler vesaire varsa aklınızda onlara başvurmanız önem taşıyor durumda olabilir arkadaşlar. E, hafta kısaca bu şekilde, umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.